Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla yine sizlerleyiz. Akıbet modunda One Man Squad atacağız abi. Şöyle kendimize Power Plant işaretliyoruz. Rotada direkt Power Plant atlayacağım abi. Güzel bir loot yaparsam da tadından yenmez. Benimle birlikte bir takım atladı ama e, Power Plant'e mi yoksa Bloomster'a mı bilmiyorum. Daha çok Bloomster tarafına kayıyorlar gibi. O arabamız da var abi. Müthiş. Şöyle bir kayacağım. Müthiş abi. Umarım atlayan vardır. Varsa tadından yenmez. Aşağı atma beni. Helal. Şu an silah seçilecek pozisyonda değiliz. Yeni indik. Tamam. Kanka bizi bir yorma hadi. Tamam. Tamam sen müthişsin abi. Helal. Arkadaşım. Lan deli. Birisi baygın. Teşekkür ettin. Bundan sonra kaçış. Oo helal. Öyle atılmıyor kanka da. Ben sana öğreteyim şöyle. Lan ne korkak çıktın be. Hem şey yapıyorsun. Ana var ya bir groza verirsem mahvederim bunları. Bir söylüyorum bak. Bir grozaya bakar tün iş. Tamam kanka sen müthiş. Ben şimdi sana soracağım. Akıllı zaten sizsiniz. Yolu bulmuşlar. Kendilerine bir cover. Ondan sonra sağa ateş et, sola ateş et. Var mı öyle bir dünya? Tamam abi. Oo, bunlar arkadaşını mı kaldırmaya geliyor? Olmaz. Lan. Birini yakmışlar abi burada. Molotoflayın da ölümüne yakmışlar.
Aydemir kanka ne haber? Öyle adamlara uzaktan çaktırmadan vurmayın. Abi ben güzel çatışan adamları seviyorum ya. Çatışacaksın abi. Yatmayacaksın öyle. Alkanı bu kendine bu tarafı cover almış. Bu tarafı cover aldığına göre kimle çarpışıyordu abi bu? Çok merak ediyorum ben şu anda. Kanka bak böyle oynama ya. Abi sen mesela sen delikanlı gibi oynamıyorsun. Senin arkandan da seni var ya. Seni çok iyi abi. Mahvet onu Allah aşkına. Buraya gelirse de ben onu patates edeceğim kanka. Sıkıştır. Hatta şöyle yapacağım. Bura çünkü benim yerim alan abi. Seni, seni bak ne yapacağımı izle şimdi. Kanka sizler alana gelmek zorundasınız ya. Yani ben arkamı döner giderim de. Ama orada bekleyeceğine. Okey. Kanka bunlar çıkmayacak. Bunlarla pek uğraşmak istemiyorum ben. Çok iyi. Ha bak. Selam kanks. Oh. Merhaba. Selam. Tamam kanka senin müthiş. Ben şu tepeyi bekliyorum şuradaki arkadaşlarımı özellikle. Arkadaşınız mı kaldıracaksınız? Gelin bakayım. Bekleyin bakın ben size arkadaş kaldırttırıyor muyum? Ben sana bak ne yapacağım şimdi.
Yeter ol. Alana girmem lazım. Benimle uğraşıyorsun ya. Yeter ol. Şuraya da bir tane bırakayım bomba. İşini garantileyelim senin. Hain insan ya. Benim bitti kanka. Senin serüven burada biter. Tamam. Alan dışı mısın? İçi mi? Oh. Kanka nereden vurdun onu? Seni görmem lazım. Seni göremezsem sıkıntı. İki kişi kaldık. Sen oradasın, ben buradayım. dokuz kill ile devam ediyoruz abi. Son adam. Aşağı yukarı. Aa, gördüm seni. Tamam. Yerini gördüm. Evet arkadaşlar, akıbet modunda inanılmaz mükemmel bir maç attık arkadaşlar. Birinci oluyoruz. Son adam da kendisini alana bıraktı arkadaşlar, ölmekten korkup. Bu tarzda videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, ufacık da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.